Yıl sonu geldi. Yeni yıl otomobilde yeni vergi oranları, yeni fiyatlar demek. Şu günlerde ikinci el piyasası sıfır otomobillere göre çok daha canlı. Neden ikinci el kat kat fazla satılıyor? Sıfır otomobilde arz sorunu mu var? Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız'la konuşacağız. Yiğitcan merhaba, hoş geldin Haber Hattı'na.
Sena merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi şöyle bir baktım, 2022'de bir adet sıfır otomobil satışına karşılık 11.2 adet ikinci el satışı gerçekleşmiş. Yani resmen 11'e katlamış. Ne dersin, neden?
Sena, aslında ikinci el pazarı her zaman otomobil pazarının yaklaşık 10 katı üstünde seyrediyor. Bu sene de yine beklentiler aslında benzer yönde. Yani sektörden bizim aldığımız tahmin rakamlarına göre şu anda Türkiye'de yıl sonunda 600 bin adet sıfır otomobil, 6 milyon adetin üstünde ise ikinci el otomobil satılması bekleniyor. Fakat ikinci el otomobilde evet son dönemlerde bir çıkış oldu. Bunu da özellikle bu ÖTV düzenlemesi sonrasında görmekteyiz. Çünkü vatandaş aslında bu ÖTV beklentisini bir süredir bekliyordu, ÖTV düzenlemesini. Düzenleme yapıldı ve artık kafalardaki soru işaretleri de büyük ölçüde silindi. Böyle olunca bu ertelenen talep de tabii ki de alıma döndü. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Aslında hep söylüyoruz, seninle konuşuyoruz. Sıfır tarafında bayilerde araç bulma sorunu ne yazık ki devam ediyor. Bu sorun aslında gitgide de katlanıyor diyebiliriz. Yani bugün biz bazı bayilerde Ekim ayına, Kasım ayına sıra yazıldığını biliyoruz. İnsanlar Kasım ayı için şu anda kapora verip sıraya giriyor. Böyle olunca tabii ki de otomobil alma ihtiyacı daha erken olan, daha acele etmek isteyenler de ikinci ele yöneliyor.
Ekim ayına, Kasım ayına mı dedin Yiğitcan? Ekim, Kasım ayı.
Evet, yani Kasım ayına şu anda bazı bayilerde, bazı sıfır araç bayilerinde sıra yazıldığını şu an biliyoruz. Yani gidip kapora veriyorsunuz ve Kasım ayı için otomobilinizi bekliyorsunuz ve şu günden aslında fiyatı da öngörmek ne yazık ki mümkün değil. Yani böyle bir süreç şu an Türkiye yaşıyor. Böyle olunca bu kadar beklemek istemeyen tabii ne yapıyor? İkinci ele yönelmek durumunda kalıyor araç bulamayınca. Bu da aslında ikinci eldeki satışları sıfırdan daha fazla hareketlendirmiş oluyor diyebiliriz.
Hazine ve Maliye Bakanı da geçtiğimiz günlerde şu ÖTV konusuna son noktayı koydu. ÖTV indirimi gündemde değil demiş. Tabii bunun da getirdiği o zaman bir talep var. Böyle bir eklenerek, katlanarak gidiyor. 2023'te de böyle devam eder mi? Otomobilde bir arz sıkıntısı görür müyüz? Bu çip krizinin sürebileceğine dair işaretler var. Ne dersin?
Sena, evet ne yazık ki bunun sürmesi bekleniyor. Çünkü biliyorsun Çin'de son dönemlerde bir Covid önlemleri sıkılaştı. Bu yönde haberler geliyor. Şimdi Avrupa'da enerji krizi sebebiyle fabrikalara giden doğalgazın kesilmesi gündemde. Bütün bunlar evet yani önümüzdeki döneminde zor geçeceğini gösteriyor bizlere. Bunun yanı sıra enerji krizi haricinde tabii ki de bu çip krizi dediğimiz kablo krizi, Bazı ham maddelerin tedarik krizleri devam ediyor. Böyle olunca bir yandan aslında bu daha demin anlattığımız ertelenen talep bütün dünyada aslında sadece Türkiye'de değil geri dönmeye başladı. Üreticiler ama ne yazık ki bunu karşılama noktasında yetersiz kalıyor. Kendi ellerinde olmayan nedenlerden dolayı. 2023'ün en azından ilk 6 ayında bu sorunun devam edeceğini, yani bayilerde araç bulmanın hala sorun olacağını, bunun da ikinci ele yansımasının ise olumlu olacağını şu an için görüyoruz. Sektör de şu an bunu bekliyor. O yüzden ikinci elde fiyatların da aslında bu noktada belki bilmiyorum konuşmak lazım son dönemdeki çıkışını.
Tam onu soracaktım sana. Bu fiyatlar nereye gider diye. Hem ikinci elde hem sıfırda. Şimdi diyorsun ki ikinci ele talep artacak. O zaman fiyat da artıyor kaçınılmaz olarak.
Zaten talep şu an ikinci ele artmış durumda. Bu özellikle Kasım ayındaki ÖTV düzenlemesi sonrasında. Fakat bunun öncesinde tabii ikinci elde fiyatlar da bir noktada düşmüştü. Çünkü çok fazla bir durgunluk yaşanmaktaydı.
Evet.
O durgunluk yaşandığı için fiyatlar da aslında belki de olması gerekenden daha düşük olduğu için şimdi çıkış tabii baktığımızda hızlı oldu. Yüksek oldu. Çünkü talep yüksek. Yani aslında burada ekonominin gerçeğini görmekteyiz. Yani talep yüksekse ve bir ürün arzlarında sıkıntı yaşanıyorsa fiyat tabii ki de daha hızlı biçimde yükseliyor. Otomobilde ikinci elde aslında bunu görmekteyiz. Sıfır tarafında baktığımızda fiyatların yükselme ihtimali şöyle bulunuyor. Şimdi biliyorsun Kasım ayında Euro kuruna baktığımızda 18 küsürlerdeydi. Bugün baktığımızda artık 20 TL'ye geldi. Sıfır araç fiyatlarının da tamamen aslında döviz bazında şekillendiğini düşünürsek yani fiyatların artma ihtimalini söyleyebiliriz. Böyle olunca sıfırdaki fiyatlar artınca ikinci elde fiyatlar artıyor. Tabii bir yandan da talep kuvvetli olunca yani otomobilin kendi reel değerinden daha fazla talebe yönelik bir de fiyat artmış oluyor. O yüzden ne yazık ki bu pandeminin başından beri gördüğümüz fiyat artışlarını sanki önümüzdeki dönemde görecekmişiz gibi duruyor diyebiliriz.
Teşekkürler. Şeyi de konuşalım istiyorum Yiğitcan. Şimdi böyle pahalılık ortamlarında herkes aracına, hem de aracı kayıt oluyorsun, sıra bekliyorsun, öyle bir noktadayız. Gözü gibi bakar hale geliyor tabii bir yandan da. Yedek parça masrafı, yedek parça %200-300'e dayandı. Buna dair haberler var. Hep böyle seninle geçtiğimiz günlerde konuşmuştuk. Kasko lüks oldu diye. Şimdi farklı bir bakış açısı var. Kasko yaptırmamak lüks oldu. Çünkü yani araç bakım ve yedek parça masrafları da ortada. Ne dersin?
Sena, şimdi şöyle düşünelim. İthal bir araba aldık. Bu arabanın fiyatı nasıl dövizle belirleniyorsa bu otomobilin aslında yedek parçası da dövizle belirleniyor. Şimdi böyle olunca aslında yedek parça fiyatları da artıyor. Bir yandan şimdi servislerin masrafını düşünmek lazım. Yanlarında onlarca kişi çalışıyor. Onların aldığı ücretler artıyor, maliyetler artıyor. Onların da tükettiği işte elektrikli, doğalgazda onlara zam geldi. Böyle olunca hem işçilik hem malzeme fiyatı arttı ve geçen sene göre baktığımızda tabii ki de yedek parça kısmında, işin servis boyutunda, satış sonrası boyutunda fiyat artışları yaşandı.
Tabii bu sigorta şirketlerine yansıttı. Yani servis tarafında fiyatların yükselmesi kasko fiyatlarını da katladı. Bir de tabii bir yandan şöyle bir gerçek de var. Şimdi geçen sene 100 bin TL'ye aldığımız otomobil artık bugün 500 bin TL olmuş neredeyse. Şimdi kasko fiyatının da aynı oranda kalması tabii ki de normal olmaz. Yani tabii ki de o da yükselecek. Ama tabii bu bir anda yükseldiği için vatandaş tabii neye uğradığını şaşırdı diyebiliriz. Şimdi orada kasko yaptırmak daha mantıklı yoksa kasko yaptırmayıp bu servis maliyetine katlanmak daha mantıklı? Bunu iyi düşünmek lazım.
Sen ne dersin?
Belki hala kasko fiyatları daha cazip olabilir. Çünkü yani 60 bin 70 bin TL'lik sadece tek bir parça olduğunu düşünün. Diyelim Allah korusun bir kaza yaptınız. Otomobilde 250 bin 300 bin TL'lik bir masraf çıkması artık çok zor değil. Böyle olunca belki kasko ödenecek masraf daha düşük ihtimal, yani daha düşük rakamda kalmış da olabilir ama tabii bu sonuçta bir ihtimal. Yani siz o kaskoda o kaza ihtimalini, arıza ihtimalini para ödüyorsunuz. Bunu vatandaşın iyi düşünmesi lazım. Bir de tabii şu da var, yani servis fiyatlarında da aslında döviz bazlı yine artış yaşanma ihtimali bulunuyor. Çünkü daha demin söyledim, yani sonuçta dışarıdan gelecek yedek parça fiyatı dövizle ülkeye girdiği için dövizdeki artış otomobil fiyatını artırdığı gibi yedek parça fiyatını da artıracak. Bu da ne yazık ki satış sonrası hizmetlerde fiyatları da belki bir nebze daha yukarı çekebilecek diye görebiliriz 2023'te eğer döviz kurundaki çıkış devam ederse.
Peki, çok teşekkürler. Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız katılım ve katkıların için.